Firavuz'a. Siyah güller, ak ah güller, Geyvenin gülleri ve beyaz yatak, Kanadı kırık kuş, merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak, Mona Rosa. siyah güller, ak ah Ulur aya karşı kirli çakallar, ürkek ürkek bakar tavşanlar da. Oza bugün bende bir hal var. Yağmur iğri iğri düşer toprağa. Ulur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Oza seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anlam ona roza, ben bir deliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, Söğüt gölgesi, Ben de çıkar güneş aydınlığına. Bir nişan yüzüğü, bir kapı sesi, seni hatırlatır her zaman bana. Zeytin ağaçları, Söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini yazıyor gibi. Ellerinden belli olur bir kadın denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Saat on ikidir söndü lambalar. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor ona. Akşamları gelir incir kuşları. Konarlar bahçemin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin sarı. Ah Beni vursalar bir kuş yerine, akşamları gelir incir kuşları. Ki ben monaroza bulurum seni, incir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yerkeni, o masum bakışların su kenarında. Ki ben monaroza bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme roza. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım uymaz öyle her saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme roza. Artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir mavi bir garip sızı. Alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurdan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler niçin yaşar? Yağmurdan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler o ok kokulu ten. Cevap versin bu kuş düğüne. Bir tüy ki can verir gülümsesen. Bir tüy ki kapalı geceye güne. Altın bilezikler o ok kokulu ten. Mona Rosa, siyah güller, ah güller, Gavin'in gülleri ve beyaz yatak, Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller,